İyi akşamlar dostlar. 2 Ocak 2024 18.10'da seans kapandıktan yaklaşık 5 dakika sonra Sanica Isı Sanayi ve Ticaret AŞ'den sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Hemen haberi okuyalım. Nedir ne değildir diye. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Yönetim kurulu 2 Ocak 2024'te yani bugün toplanmış ve demişler ki 135 milyon sermayemizi 900 milyona çıkaralım demişler. Bunu da bedelsiz yapalım demişler arkadaşlar. Bakın küçük yatırımcının en çok sevdiği haber, onu da söyleyelim. Ve buna baktığımız zaman arkadaşlar %566.600 1666 gidiyor maşallah altılar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne demiş haberimizde? Şirketimizin yönetim kurulu kararı kurulun 2 Ocak 2024 tarihli toplantısında anlatmış anlatmış anlatmış. Bize en son cümle lazım. Bedelsiz sermaye artırımı sonrası ulaşacak sermaye ile kayıtlı sermaye tavanı talebini içeren şirketimiz esas sözleşmesinin sermaye başlık 7. maddesine ilişkin tadil taslağının onaylanmak üzere sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılmasına katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir diyor arkadaşlar. Hayırlı olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi küçük yatırımcının en çok sevdiği durumlardan bir tanesidir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.